Türkiye Selam Terör Örgütü'nün adını yasa dışı dinleme iddialarıyla yeniden duydu. Ancak örgütün Uğur Mumcu'nun da aralarında bulunduğu aydınları katlettiği Yargıtayca onanmıştı. Yasa dışı dinleme iddialarıyla deşifre olan Selam soruşturmasının aslında bir casusluk ve terör soruşturması olduğu ortaya çıktı.
Arkadaşlar e, şahıs çıktı. Fatsa Adana doksan bir altmış yedi Sur istikameti.
Görüntüler iki bin on bir yılının Ekim ayına ait. Polis casusluk faaliyetleri de yürüten bir terör örgütünün üyeleri olduğu ileri sürülen zanlıların peşinde.
Şu an çıktı, ilerliyor.
Örgütün adı Selam.
altmış yedi Yeni Fasıl Doblo.
Örgüt üyesi de elindeki dosyayı bir İran ajanına teslim etmek üzere.
Şu an çıktı, ilerliyor.
Selam örgütünün adı ilk olarak bin dokuz yüz doksanlı yılların sonlarında duyuldu. Uğur Mumcu, Bahriye Üçok ve Ahmet Taner Kışlalı cinayetlerinden sorumlu tutuldu. Ama yıllardır sesi çıkmıyordu. Geçtiğimiz günlerde gündeme gelen telefon dinlemeleri örgütü yeniden gündeme taşıdı.
İranlı yaşlı bir adam dedi, irtibat için gelmiş dedi. Çok fazla duymadım.
Duyduğunuz sesler yasal ifade alma işlemi sırasında kaydedildi. Konuşan kadının adı Kamile Yazıcıoğlu. üç yıl önce polise başvurdu ve kocasını şikayet etti. Beni sürekli dövüyor dedi. Örgüt üyesi olduğunu, eylemler planladığını iddia etti.
Ee, Ekim'in ikisi gibi Gürcistan'a gideceklerdi. Gürcistan'da eğitim alacaklarmış.
Kamile Yazıcıoğlu, kocası Hüseyin Avni Yazıcıoğlu'nun İran adına casusluk yaptığını, İsrail Başkonsolosluğu ve Küçükçekmece Nükleer Araştırma Merkezi'nde saldırı amacıyla keşif yaptıklarını öne sürdü.
Arkadaşlar e, şahıs çıktı. Fatsa Adana doksan bir altmış yedi Sur istikameti.
Eşinin notlarını, askeri haritaları, uydu fotoğraflarını, Türk savunma sanayi hakkındaki belgeleri, sahte kimlik ve pasaportu polise teslim etti. İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı da soruşturma başlattı. iki yüz otuz dört şüpheli hakkında dinleme kararı çıkarıldı. Daha sonra bu sayı altmışa geriledi. Soruşturma sürerken örgüt Mayıs iki bin on birde İstanbul Etiler'de kanlı bir saldırı düzenledi. Koç Köprüsü altına yerleştirilen zaman ayarlı bomba yüklü elektrikli bisiklet patladı. sekiz vatandaşımız yaralandı. Asıl hedef olan kişi İsrail Başkonsolosuysa o gün oradan geçmediği için kurtuldu. Polis saldırıda kullanılan elektrikli bisikleti oraya getiren kişiyi belirledi. Selam örgütüyle bağlantılı bir İran ajanıydı. Türkiye'den kaçmıştı.
E, şahıs çıktı. Fatsa Adana doksan bir altmış yedi Sur istikameti.
Soruşturma dosyasındaki iddialara göre Hüseyin Avni Yazıcıoğlu bakanlıklar, üniversiteler ve meclisteki irtibatları sayesinde belge topluyor, İran ajanlarına teslim ediyordu. Casusların buluşma yeri metrobüs hattıydı. Polis buluşmaları görüntüledi. İddiaya göre Yazıcıoğlu buluşmalar sırasında İran ajanına bilgi ve belge veriyor, karşılığında da yeni eylemlere ilişkin notları alıyordu.
O notlardan bazıları elde ama soruşturma büyük sekteye uğradı. Çünkü on bin kişinin dinlendiğine ilişkin haberler soruşturmanın deşifre olmasına yol açtı.
Ve Selam örgütünü kurdular. Ne diyorlar? Giderken selamun aleyküm diyorlar. O da kabul ederken ve aleyküm selam diyor. Al sana örgüt. Böyle bir saçmalık olur mu?
Bir hayali ihbar üzerine dört sayfalık böyle bir terör örgütünün olmadığı.
Bu haberler üzerine polisin takibindeki şüpheliler Türkiye'den kaçtı.